Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti. Yine bir su kaçağı tespitindeyiz. Evet, alt katın şu hizadan, şu kapının tam üzerinden ve bir de salondan akıyor dediniz değil mi? Salondan akıyormuş. Şimdi burada gördüğünüz üzere laminat var. Laminatta su kaçağını bulmak harbiden zor. Yani cihazlarla bile olsa bayağı bir uğraştırıcı bir durum. Şimdi laminatta su kaçağı nasıl bulunur? Elimizden geldiği kadar hem tarif edelim hem de bulmaya çalışalım. Şimdi kaçağı direkt aktığını görmeden bulmuş sayılmayız ama şüphelendiğimiz nokta şurası. Tam şurası. Orayı da çizdim görüldüğü üzere. Evet, şimdi olmayan yerlere bakalım ve olan yerler arasındaki farkı görmeye çalışalım. Şimdi burası burada buzdolabı var. Buzdolabından dolayı şişmiş ama şey değil, kaçak değil. Burada bu şekilde dirsek var. Devam ediyorum şöyle. Salondan aktığı için komple her tarafı kontrol ediyorum. Evet. Ama kesinlikle ve kesinlikle banyoda değil. Onu söyleyeyim yani. Ne banyoda, tuvaletin içinden geçmiş ne de tuvalette. Çünkü oralar düşük döşeme. Düşük döşeme olduğu için imkansız orada olması. Bu çevrede. Ve de görüyorsunuz bakın burada bir ısı farkı var. Burası 30. Buraya geldiğiniz zaman yani şöyle bir derece falan bir fark var ama burada bir fark var kesinlikle. Şimdi bu <clears throat> kaçağın T'de olduğunu düşünüyorum. Şimdi burayı sökeceğiz. Laminatçı aradık. Gelemeyeceğini söyledi ama bu parkelerden de yeni yapılmış parkelerden varmış. Biz mecbur buradakilerini bu şekilde kırarak sökeceğiz. Şimdi sökelim bakalım kaçak burada mı değil mi hep birlikte görelim.
Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde aldık. Şimdi kırma başlayalım bakalım.
Abi yeterli. Yeterli yeterli. Tamam. Gel abi gel. Hemen çekiyor. Evet. Görüyorsunuz görüldüğü üzere laminatın altındaki kaçağı noktası olarak tespit ettik. Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti noktasal tespitler.